Kardeşlerim, bu adam hala genel müdür. Genel başkan olamadı. Diyorum ki ya siyaset niye yapılır? Partisini birinci parti yapmak için yapılır, değil mi? Şimdi soruyorum. Ey Kılıçdaroğlu, sen eğer bu seçimlerden birinci parti olarak çıkamazsan bırakıp gitmeye var mısın?
Söylüyorum. Bu olmaz. Bu olmaz arkadaşlar.
Bunlar on yıllar boyunca Türkiye durmak yaraşmaz deyip tam aksine durdular. Hala duruyorlar.
O nedenle söylüyorum. Hep beraber çalışacağız. Ben anlatacağım. Ama siz de anlatacaksınız.
Ne konuşacaksın artık, her şey meydanda.
Durmak yok, yola devam diyoruz. Bunlar on yıllar boyunca Türkiye durmak yaraşmaz deyip tam aksine durdular.
Nokta. İşin noktası budur.
Başta ana muhalefetin başı olmak üzere SSK kuyruklarında durdurdular.
Güzel.
Bunlar bizi yıllarca eczane kuyruklarında durdurdular. Bunlar bizi yıllarca üniversite kapılarında durdurdular.
Bir dakika.
Devlet kapılarında bizleri yıllarca durdurdular. Tüp gaz kuyruklarında, benzin kuyruklarında, ekmek, şeker kuyruklarında bizleri durdurdular.
Bir dakika. Güzel.
Bunların en büyük hayali bütün Türkiye'nin duran adam olması.
İnanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Hiç kimse inanmıyor zaten. Bunların tamamı doğru. Tamamı doğru.
Heh!
Dikilin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen.
Eyvallah. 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 Yani orada şüphem yok zaten.
Ja, ik vind dus dat dit echt niet kan, hoor. Ik bedoel, maar nee, maar moeten wij nu nog antwoorden of niet? Want